Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nonolive'da nasıl yayın yapılıyor onu göstereceğim. Like atmayı, abone olmayı ve geçiyoruz. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Normal ayarlar yani. Sonra bundan VPN falan var bende. Onları ellemiyorsunuz. Sonra şurada denetim merkezi var. Ona basıyorsunuz. Denetimleri özelleştire basıyorsunuz. Ve buradan ekran kaydını alıyorsunuz. Ve buraya bir yere arkadaşlar Nonolive gelecek. Tabii ben şu an kayıtta olduğum için Nonolive gözükmüyor. Ve şu anda olayımız orada Nonolive'e gidiyorsunuz. Ve şurada altta bir ortada bir tane baloncuk gibi bir şey çıkacak. Ona basıyorsunuz. Ve canlı oyun diyorsunuz. Sonra burada telefonu seçiyorsunuz. Telefon seçenekliyse. Bu arada bilgisayardan nasıl yayın yapılır onu da gösterebilirim. Yani. Sonra başlığınızı yazıyorsunuz. Sonra oyununuzu yazıyorsunuz. Sonra buradan oyununuzu seçiyorsunuz. Ve buradan yayın bildirimini seçiyorsunuz arkadaşlar. Sizi takip edenler. Takibiniz sıfırsa tabii ki de bildirim gelmeyecektir. Sonra burada yayın bildirimi alındı diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum onu da. Ellemeyin onu. Sonra burada oda duyurusu var. Brawl Stars, Minecraft falan. Sonra burada WhatsApp'tan falan paylaşabilirsiniz. Sonra burada en altta bunları açıkça okudum ve kabul ediyorum. Bunları falan basmayacaksınız. Direkt tik işaretine basıyorsunuz bakın. Burada mavi bir tane, mavi diyorum ya. İşte bir tane çember var. Ona basıyorsunuz, sonra kırmızı, kırmızı şeyle bir tik var. Ve sonra canlı başlayın diyorsunuz arkadaşlar. Sonra açılıyor. Ben şu an kayıtta olduğum için canlı başlayına basınca kayıt duruyor. O yüzden şu an göstermek istemiyorum. Ve yayınınızı yapıyorsunuz. Tekrar şu bir yerde çarpı çıkacak. Oradan yayını kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.